Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Limak Doğu Anadolu Çimento'yu inceleyeceğiz. Agrotech'e bakacağız. Alves Kablo ve Reeder Teknoloji'ye bakacağız arkadaşlar. Ama her zamanki gibi öncelikle aramızda bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Çünkü Borsa İstanbul'u bugün çok fena döktüler. yüz elli yedi puanlık bir geri çekilme, dökülme yaptı arkadaşlar. Şurada on bin yedi yüz seksen üç seviyemiz vardı. Buradan destek bulma çabasına gireceğiz diye konuşmuştuk dün. Ama geldiğimiz noktada arkadaşlar oraya bir kez iğne uzatıp vurup tekrar yeniden yukarı toparlamıştı. Açıkçası bura çalışacak zannettim ben ama maalesef E, stabil bir şekilde satış gelerek e, görüldüğü üzere bir aşağı indi arkadaşlar. Şuradaki sıfır noktası eski destek noktasına kadar inmiş bulunduk arkadaşlar. Burayı aşağı kırarsa eğer çok bayağı bir aşağı doğru ineriz. Yani on bin üç yüz altmış ikilere doğru hareket alabiliriz. O yüzden burası şu an bulunduğu nokta önemli bizim için arkadaşlar. Açılışla birlikte yarın yukarı doğru tepki bulma çabasına gireceğiz Borsa İstanbul'da. Bu kadar bu denli aşağı dökülmesine sebep BIST otuz ve BIST elli hisselerinde e, sert satışlar gelmesi arkadaşlar. Sığ tahtalara yöneldi bir miktar. Oradan satış yapan e, şirketler sığ tahtalara yöneldiler diyebiliriz ki sığ tahtaların birçoğu bugün tavan çekti arkadaşlar. Şimdi e, yarınki hedefimiz ki e, buradan bulunduğu noktadan yukarı tepki bulmak olacak. Öbürsü günde arkadaşlar zaten gergin olur çarşamba günü, çünkü Fed'in e, faiz kararı açıklama günü çarşamba günü biraz e, yatayda gergin geçebilir yani. Bizim yarın tepki bulmamız gerekiyor. Bulunduğu noktadan arkadaşlar açılışla birlikte yukarı tepki bulma çabasına gireceğiz Borsa İstanbul'da yarın. Dediğim gibi bu dökülmenin sebebi de BIST elli, BIST otuz hisseleri ki şurada BİMAŞ'ı görüyorsunuz arkadaşlar. on üç buçuk liralık bir dökülme yaptı BİMAŞ. Ee, ondan sonra şurada Pegasus'u görüyorsunuz, beş lira yedi kuruş yüzde iki nokta kırk üçlük bir geri çekilme yaptı. Yani e, büyük baba ağır tahtalarda arkadaşlar bugün satışlar oldu. Oralardan sığ tahtalara geçişler oldu. Pasifik Donanım e, tavan çekti. Yiğit Akü tavan çekti. Fonet Teknoloji tavan çekti. Yani sığ tahtalara yönelme var gibi görülüyor. Yani sığ tahtalar tavan çekse de arkadaşlar Borsa İstanbul'u yukarı taşımaya yetmiyor. E, BIST otuzda e, satış olduğu zaman maalesef Borsa İstanbul'un grafiği aşağı doğru yön alıyor arkadaşlar. Ama e, sığ tahtalar için işler iyi gidiyor diyebiliriz. Şimdi Limak Çimento'ya bakalım. O da yüzde yedilik bir yükseliş performansı gösterdi bugün arkadaşlar ve son fiyatını yirmi beş lira doksan sekiz kuruşa getirdi Limak Doğu Anadolu Çimento.
Limak Çimento'nun grafiğine daha öncesinden de sürekli e, takip ediyoruz. Nazlanıyor arkadaşlar demiştim. Buradaki tahtacı şirket veya balina kurumlar arkadaşlar yukarı sürmekten nazlanıyorlar. Birçok kağıt zirvesine ulaşmışken e, bu tahta yukarı gitmese de bir üfürük bir üfürük yukarı doğru hareketlilik alıyor ama e, güçlü tepkiler göstermiyor. İçindeki tahtacı ya da balina kurumlar naz yapıyor, sürmüyorlar yukarı demiştik. Bugün gerçekten çok güçlü bir tepki alarak şuradaki yirmi beş altmış direnç noktasının üzerine çıkmayı başardı arkadaşlar. Şimdi burada bizim için önemli olan Limak Doğu Anadolu Çimento'da yükselen trend çizgimizi gözeteceğiz arkadaşlar. Bu yükselen trend çizgimizin üzerinde olduğumuz sürece sıkıntı yok. E, süper trendin de yani şuradaki alt sinyalini görüyorsunuz, bir hayli üzerindeyiz arkadaşlar. Ufaktan e, kar satışı e, yapıldı bir. Ondan sonra geldi bakın bu yirmi beş altmış direnç noktasına iki kez iğne uzattı arkadaşlar ve tekrar son çeyrekte yukarı doğru çekilmeyi başardı son saatte. E, güzel bir kapanış yaptık. Bundan sonraki hedefimiz yirmi beş altmışın üstünde kalma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento'da, çünkü şeyine baktığımda, sayfasına girdiğimde kap haberi falan var mı yok mu, bu tepkiyi gösterdi bu ama diye herhangi bir kap haberi falan göremedim. İçeriye tamamen dediğim gibi BIST otuz, BIST elliden e, satış yapıp sığ tahtalara bir miktar yöneldiklerini gözlemleyebiliyoruz. E, burada da ne kadar yukarı hareket alır kağıtlar hiç belli olmaz. Kumarcılar bu tarafa yöneldi yani, onu söyleyeyim. yirmi beş altmışın üstünde kalmak e, bizim için değerli olacak arkadaşlar. E, şurada bakıldığında belki bir miktar daha tepki alabilir, yukarı doğru hareketlilik gösterebilir. Akabinde çarşamba gerginliği yaşarız. Yani yatay hareketlilik alabilir veya bir miktar aşağı düzeltme gelebilir yine çarşamba günü. Çarşambanın öncesinde hemen arkadaşlar yarın bir miktar daha yukarı tepki bulabilirsek şu yirmi yediye doğru harika olur. Ama tabii ki asıl hedefimiz yirmi beş altmışın üstünde yerimizi sağlamlaştırmak arkadaşlar. yirmi beş altmışın üstünde kalabilirsek yarın benim için güzel diyebilirim. Evet, şöyle arkadaşlar diğer kağıtlarımıza hemen bir göz atalım ufaktan. Agrotech yüzde bir nokta yirmi sekiz oranında bir geri çekilme yaptı. Gün içerisinde yukarı doğru kâra çıkmıştı. Pozitifti ama tekrar yeniden negatife döndü arkadaşlar. yüzde bir nokta yirmi sekiz geri çekilme yaparak son fiyatını yirmi bir lira altmış iki kuruşa geriletti Agrotech. Agrotech'in grafiğine baktığımızda arkadaşlar daha önce şurada bir e, toba hareketi e, yapmıştı, çekmişti. Onun akabinde yukarı doğru güçlü bir tepki aldık arkadaşlar demiştik. Şurada omuz baş omuz hareketini çektikten sonra yukarı doğru güçlü bir e, hareket almıştık arkadaşlar ki bu e, genelde uzmanların söylemine göre e, bu hareket veya çanak kulp hareketinden sonra güçlü e, tepkiler alıyor kağıtlar e, büyük ihtimalle diyeyim.
Şimdi burada bir hayli yol kat ettik yukarıya doğru ve yirmi kırk e, direnç noktasında üzerine çıkmamıza rağmen şurada bir boşluk vardı. Bakın aşağı doğru geldi, o boşluğu aldı arkadaşlar. Şurada küçük bir tane boşluk daha var. İşlem hacmi düşük olursa oraya doğru hareket alma ihtimaline karşı ben e, bir miktar satış yaptım. Kar satışı yaptım. Kar alıp cebime koydum arkadaşlar. Eğer aşağı doğru hareket alır ise tekrar yeniden aşağıdan ucuza daha fazla lot kapabilmek için bir miktar kar satışı yaptığımı size duyurmuştum zaten. Şimdi baktığımız yerde yatay bir pozisyon var arkadaşlar. Yani şu yukarı yapmış olduğu tepkiden sonra bir kar realizasyonu hareketliliği gözlemleyebiliyoruz burada. Bizim için önemli olan yirmi lira kırk kuruşun üstünde kalmak olacak. E, ve yarın buradan yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Yani bir miktar burada hareketlilik, yatay hareketliliğini korur ise e, pozitife döndüğünde işler yukarı doğru tepki alır. Yatay pozisyonu kaybetmemesi bizim için önemli arkadaşlar. Yani yirmi kırkın üstünde kalmak önemli olacak bizim için. E, yatay hareketliliğini tamamladıktan sonra kar realizasyonunu e, yeterince kar aldıktan sonra şirketler buradan yukarı doğru yeniden sürme ihtimalleri var. Ama her halükarda dediğim gibi işlem hacmi düşük olursa şu aşağıdaki boşluğu almayı da deneyebilir önümüzdeki günlerde. E, bakalım, sabırlı olup bekleyeceğiz. Piyasa negatif, nötr bir durum yok. Borsa İstanbul evet burnunu aşağı doğru döndü, bir hayli aşağı doğru dökülse de bu dökülmenin sebebi BIST otuz ve BIST elli hisselerinin e, çıkış yapıp sığ tahtalara yönelmesi yatırımcıların arkadaşlar. Yani sığ tahtalarda olan yatırımcılar için açıkçası çok da sorun olacağını düşünmüyorum. O yüzden e, biz buradan tepki bulmaya çalışacağız yukarı doğru arkadaşlar. Aşağıda destek noktamız yirmi kırk. yirmi kırk destek noktamız. Açılışla birlikte yukarı tepki bulma ihtimalimiz var. Çünkü şurada bakıldığında sanki yeterince böyle bir kar realizasyonu yapılmış gibi görülüyor arkadaşlar. Diğer kağıdımıza geçelim. Hemen Alves Kablo yüzde iki nokta on dört oranında bir geri çekilme yaptı arkadaşlar. elli dört lira yetmiş beş kuruşa getirdi son fiyatını. Alves'e baktığımızda bunun da burada çok büyük bir gap boşluğu vardı. Bakın arkadaşlar. E şimdi Agrotech'te kar realizasyonu yaptım ben, bir miktar kar aldım diyorum. Aşağıdaki boşluk beni rahatsız ediyor diye bakın Alves Kablo da burada büyük bir boşluk bıraktı. Mide bulandırıcı bir boşluktu arkadaşlar diye konuşmuştuk daha önce. Bugün arkadaşlar aşağı doğru bir iğne uzattı. Bakın şu uzun iğneyi görüyorsunuz. Tam geldi arkadaşlar. Boşluğunu alıp tekrar yeniden yukarı doğru çekildi. E, bu hareketlilik benim gayet sevindirdi, gayet memnun etti beni diyebilirim arkadaşlar. Yani şu boşluğu artık bizim şuradaki iğneyle arkadaşlar aşağı doğru atmış olduğu iğneyle bu boşluğu kafamızdan silmeyi başardı arkadaşlar. Artık burada yapılan kar realizasyonunun akabinde yukarı doğru tepki bulup elli yedi yirminin yeniden üstüne çıkma mücadelesi vereceğiz. E, işler e, çok da kötü değil. Süper trendin bayağı üzerindeyiz yani arkadaşlar. E, Düzeltme hareketi, kar realizasyonu eğer sürer ise aşağıdaki mavi çizgiyi görüyorsunuz. elli üç yetmiş beş, daha öncesinde de söylemiştim bu elli üç yetmiş beşi test edebilir arkadaşlar diye. Bir iğneyle test edip yukarı doğru çekildi e, ve kar realizasyonu tamamlandıktan sonra elli yedi yirmiye doğru hamle yapma çabasına girecektir diye düşünüyorum. Benim kendi kişisel fikrim arkadaşlar. Şu anda Alves kablonun bana göre bulunduğu yer gayet iyi diyebiliriz. Süper trendten bir hayli yukarıdayız. Hani süper trend ile yukarıdaki elli yedi yirminin arasındayız tam arkadaşlar. Yukarı doğru tepki bulma çabasına gireceğiz. Şu boşluğu almış olması gayet memnun edici diyebilirim. Boşluğu almış olması bizim buradan artık yukarı doğru gideceğimiz e, hevesini verdi bana. Yoksa burada yukarıda elli yedinin üstünde olsak dahi şu boşluk benim için tehlikeydi arkadaşlar. Boşluğu almış olduk. Artık yarın e, bakalım yukarı hamle yapmaya çalışacağız elli yedi yirminin üzerine. Evet, Reeder Teknoloji yüzde üç nokta altmış oranında bir yükseliş performansı gösterdi ki kat kat yukarılara gitmişti. Neredeyse yüzde yedilik bir performans göstermişti arkadaşlar ama tekrar yeniden e, son saatlerde çok sert satış geldi aşağı doğru Ali Cengizcilerden ve son fiyatını otuz yedi lira otuz sekiz kuruştan e, kapattı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Reeder Teknoloji'de de sert hamleler yapılıyor. Yani yukarı hareketlilik gözlemliyoruz. Şurada da daha önce şu atmış olduğum çizgileri hatırlarsanız yukarı doğru sürüyorlar. Sert bir kar satışı yapıyorlar. Yukarı sürüyorlar. Sert kar satışı yapıyorlar ama şu yükselen trendin üzerinde yapılıyor bu. Yani biz yükselen trendi yukarı doğru takip ettiğimiz sürece sıkıntı yok arkadaşlar diye konuşmuştuk ki şurada da bir kez yukarı doğru hamle yapıp yine sert bir satış gelmişti arkadaşlar. İki kez yükselen trendin altına sarkma yapsa da tekrar toparlayıp üzerine çıkmayı başarmış arkadaşlarım. Bu da e, pozitif. E, şimdi baktığımızda arkadaşlar şuradaki kırmızı çizgimiz var bizim bir tane. Orasını destek noktası olarak kullanma çabasında olacağız. altmış altı doksan. altmış altı doksan e, seviyesi bizim destek noktamız olacak arkadaşlar. Yani burada aşağı doğru hamle yaparsa oradan destek bulma çabasına gireceğiz. Ki yine yani oraya kadar inse dahi şu yükselen trend çizgimiz de burada. Buralardan bir yerden destek bulup yukarı tepki verebilir. Bulunduğu yer güzel. Yükselen trend çizgimizin üzerindeyiz. Ve e, günü karla kapattı. Yani pozitif kapatması da güzeldi. E, sabırlı olup beklemek gerekiyor. Görüldüğü üzere BIST otuz, BIST elliden çıkıp sığ tahtalara hareketlenmeler var arkadaşlar. Yani yarın öbür gün Reeder Teknoloji'de yukarı doğru güçlü tepkiler gösterebilir arkadaşlar. O yüzden e, birazcık sabırlı olup beklemekte fayda var. Aşağıda dediğim gibi şu kırmızı çizgimiz bizim arkadaşlar. otuz altı doksandan tepki bulmaya çalışacağız. Ki eğer yatay hareketlilik gelirse de yükselen trendten, e, yükselen trend çizgisinden tepki bulmaya çalışacağız. Bulunduğumuz yer güzel. Piyasa bana göre pozitif. Her ne kadar BIST otuz, BIST elliden çıkış yapsalar da piyasada böyle nötr, çok nötr bir durum yok. Bu adamların çıkış sebebi sığ tahtalara yönelmek arkadaşlar. Biliyorsunuz bir ara Borsa İstanbul yukarı doğru gidiyor ama bizim kağıtlar niye hiç bir yere gitmiyor kardeşim diyorduk. Çünkü BIST elli ile BIST otuz hisselerine giriş yapıyorlardı. BIST elli, BIST otuz hisseleri Borsa İstanbul'u yukarı taşıyordu. Bizim sığ tahtalar bir türlü gitmiyordu. Biz de kendi diyorduk ki ulan bu Borsa İstanbul yukarı doğru coşuyor madem, sürekli zirve tazeliyor. Bizim kağıtlar niye yerinde sayıyor diyorduk. Şu anda arkadaşlar tam tersi bir olay var. BIST otuz, BIST elliden çıkış yaptıkları zaman şirketler Borsa İstanbul'un grafiği aşağı doğru çekiliyor ama tam o zamanki olayın tam tersi, sığ tahtalar yukarı doğru hareketlilik gösteriyor arkadaşlar. Ee, yarın yine yukarı doğru tepki alma ihtimalimiz var. Oradan bu tarafa yöneliyor. Belli bir miktar yol aldıktan sonra bizim sığ tahtalar tekrar yeniden BIST otuza geçiş de olabilir arkadaşlar. O yüzden her zaman söylüyorum, belli bir miktar kar yapılmışsa bana göre bir miktar kar payı alıp kenara ayırmak mantıklı diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yarın bekleyeceğiz. Dediğim gibi aşağı doğru hamle yaparsa arkadaşlar şuradaki kırmızı çizgimiz otuz altı doksan iki diyor. otuz altı doksan düz olarak aklımızda tutalım. otuz altı doksandan tepki bulma çabasına gireceğiz Reeder Teknoloji'de yarın arkadaşlarım. Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi portföyünden, kendi hareketlerinden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.